Hiç sonu gelmeyen döngülere sıkışıp kaldığınızı hissettiniz mi? Görünmez bir güç sizi aynı noktada tutuyormuş gibi, tekrar tekrar aynı olayları yaşıyor gibi. Bu videoda insan zihnini en derinlemesine inceleyen Sigmund Freud'un en önemli derslerini keşfedeceğiz. Gerçekte bizi neyin engellediğini anlamak ve hayatımızı tamamen değiştirmeyi öğrenmek için buradayız. Bu video sadece bir dizi tavsiyeden ibaret değil. Eski kalıpları kırmanıza yardımcı olabilecek bir düşünce yolculuğu. Korkularınızın, güvensizliklerinizin ve herkesi memnun etme isteğinizin kökenini anlamak için netliğe sahip olduğunuzu düşünün. Tüm bunlar sonunda özgürleşebilmeniz ve daha özgün, pişmanlıkların daha az olduğu bir yaşam sürebilmeniz içindir. Eğer bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissediyorsanız ama nasıl yapılacağını bulamıyorsanız, sonuna kadar izleyin. Freud'un keşfettiği ve daha gerçek, tatmin edici bir yaşam için ilk adım olabilecek bilgileri açığa çıkaracağız. Bu değişime hazır mısınız? Freud, birçok kişinin hayatı boyunca asla keşfetmediği içgörüler bıraktı ve bunun etkisi çok büyük. İlk düşünce şudur: sorunlarımızın çoğu kendimizi tanımamaktan kaynaklanır. Bu, göründüğünden çok daha derin bir fikir. Kaç kez bir şeye şiddetle tepki gösterdiniz ve sonra kendinize sordunuz, neden böyle davrandım? Freud'un ele aldığı konu tam olarak budur. Duygularımızı, korkularımızı ve arzularımızı neyin harekete geçirdiğini anlamadan onların kontrolü ele geçirmesine izin veririz. Bir an durup düşünün. Gerçekte neyin arkasında olduğunu bilmeden kaç önemli karar aldınız? Freud, bu döngülerden kurtulmanın anahtarının kendini tanımakta olduğuna inanıyordu. Öyleyse, bu değişime şimdi başlamak istemez misiniz? Şimdi ikinci düşünceye geçelim. En büyük engeller çoğu zaman içimizden gelir. Freud en yaygın zorluklardan birine işaret ediyor. Korku ve güvensizlik. Kim iç sesi yeterince iyi değilsin veya ya her şey ters giderse dememiştir ki? Bu korkunun sizi önemli bir şeyi takip etmekten kaç kere alıkoyduğunu düşünün. Freud, bu içsel düşmanları aşmak için onlarla yüzleşmemiz ve onları anlamamız gerektiğini, onlardan kaçmamamız gerektiğini söylüyor. Bir düşünün. Korku veya güvensizlik nedeniyle kaçındığınız şey nedir? Bu duygular sizi sınırlamayı bıraksa hayatınız nasıl olurdu? Bu sorularla yüzleşmek, daha dolu dolu bir hayat için ilk adım olabilir.
Son olarak Freud bize önemli bir uyarı bırakıyor. Mutluluk, başkalarını memnun etmekte değil, kendinize sadık kalmaktadır. Başkalarının beklentilerini karşılamak için kaç kez kendinizi yok saydınız? Onay arayışı içinde ne kadar zaman harcadınız? Freud, başkalarının kabulünü aramanın görünmez bir hapishane olduğunu, özgün bir şekilde yaşamamızı engellediğini söylerdi. Bir düşünün. Ya memnun etme ihtiyacından kurtulsaydınız, hayatınız nasıl değişirdi? Freud'un bu öğüdü, gerçekten sizin için anlamlı olan bir yaşamı seçmeye davettir, başkaları için değil. Dikkat et, çok dikkat et. Sana önümüzdeki üç nokta bir saniye içinde inanılmaz bir şey göstereceğim. Google sertifikasyonlarına erişim sağlayarak üç, beş, on bin euro veya çok daha fazlasını kazanmak ister misin? Bu çok az kişinin bildiği bir yöntem, gerçek bir mavi okyanus. Birçok insan bu yöntemle harika paralar kazanabiliyor. Unutma, kolay para diye bir şey yoktur. Kolay para diye bir şey yok. Bu, Google'ın bizzat sunduğu bir şey ve çok az kişi bundan haberdar. Ayrıca bu yöntemi herkes uygulayabilir. Tüm yöntemi bir e-kitapta sunuyoruz. Şu anki piyasada yüksek talep gören bir şey, büyük bir fırsat. Üstelik kurs satman ya da bu tarz bir şey yapman gerekmiyor. Her şeyi evden çalışarak yapıyorsun. E-kitabın orijinal fiyatı yüz kırk yedi euro fakat bu fiyatın sadece yarısını, yani yetmiş üç euro ödeyeceksin. Aslında o kadar bile değil, sadece altı nokta doksan yedi euro ödeyeceksin. Sunulan değerle neredeyse bedavaya geliyor. Ve ayrıca yüzde yüz ücretsiz süper bir bonus kazanıyorsun. Riski sıfır, çünkü satın alma işleminden sonra yedi gün para iade garantim var. Tüm içeriğe ve bonusa erişim sağlıyorsun ve hala para iadesi isteyebileceğin bu garantiye sahipsin. Hemen koş ve promosyonlu fiyattan e-kitabı edin. Bu fiyat her an yükselebilir. Sabitlenmiş ilk yorumdaki bağlantıya tıkla.